Sibel, bu ayki çay paralarını toplayalım kuzum. Hı hı. Yani her ay söylemekten sıkıldım kuzum. Sıkıldım inan ki. Yani her ay söylemekten herkese tek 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 tek. Yapmayacağım artık ben bu işi. Ben bu işi, ben çay parasını toplamak istemiyorum kuzum. Toplayan birisi varsa ben eline götürüp sayacağım. Bilmiyorum, yan odada öyle değil. Yan odada her ay daha gelmeden bir gün iki gün öncesi herkes paralarını veriyor. Ben sıkıldım. Ben 55 yaşındayım kuzum. Artık kafa kaldırmıyor. Gel yavrucuğum gel. Gel gel, sıra alma, gel yavrucuğum. Heh, gel yavrucuğum gel. Ne bu? Bu ay kredi çekme. Bu ay zamlı. Bu ay zamlı. Sene sonuna doğru faizler düşecek. Sene sonuna doğru gel kuzucuğum. Tamam. Hadi aramızda kalsın. Gel yavrucuğum. Gel otur şöyle otur. Gel. Heh. Ne yapacaksın? Kredi borcunu ödeyeceksin. Bir ismini soy ismini söyle anneciğim. Kaç yaşındasın sen? Benim de seninle yaşıt kızım var. Kızım var. Evlendi o da. Yurt dışında şimdi. Master yapıyor. Hı hı. Ama erken emekli oldu. Evde ben emekli. Adamla beraber aynı evin içinde durulmuyor. Eve erkek yakışmaz yavrum. Heh. Evlenmeyin, okuyun. Okuyun, şöyle bir meslek sahibi olun. Ele oğluna bakmayın. Heh. Şimdi sen çok kötü faiz çekmişsin. Keşke bana kim o? Onlar. Onlar hep kendilerine zaten prim gelsin diye yapar orası. Ben seni çok sevdim çocuğum. Ben seni bankanın müşterisi olarak göstereyim. Tamam mı? Sana bir 9.000 lira indirim yapacağım. Hadi yine iyisin. Adım Gül. Bir daha geldiğin zaman da yanıma uğrasan. Tamam mı çocuğum? Hadi bakalım.